Tekrardan selamun aleyküm sevgili hocalarım. Abbasilerle ilgili son dersimize geldik. Abbasi tarihiyle ilgili konuşacağımız son dersimiz ve burada Abbasi tarihinde Emirül Ümeralık döneminden konuşacağız. Bu dönem nedir, neyin nesidir? Arkadaşlar bu dönem Abbasi ordusundaki Türk kumandanlarının karşısında otoritenin zayıflaması, yani halifenin Türklerin etkinliğini kırmak üzere ortaya çıkardığı bir sistemdir. Ve ne yapmaya çalışılmıştır? Bütün işlerde tek bir yetkili tayin ederek bu gücü kendisinde toplamaya çalışmıştır. Biz buna Emirül Ümeralık devri diyoruz sevgili hocalarım. Şimdi Abbasi tarihinde Emirül Ümeralık devriyle başlayalım. Halife Kahir Billah'ın hal edilmesinden, yani görevden alınması, darbeyle indirilmesinden sonra hapishaneden çıkarılan Ebu'l Abbas Ahmet Razi Billah lakabıyla halife ilan edilmiştir. Razi'nin dönemi arkadaşlar askeri ve idari yüksek bürokratlar arasında güç mücadelesiyle geçmiştir. Bu süreç Emirül Ümeralık müessesesinin kurulmasına sebep olmuştur. Emirül Ümeralık halifelerin Abbasi ordusundaki Türk kumandanları karşısında otoritelerin zayıflamasıyla birlikte bütün işlerde tek yetkili olarak tayin edilen kumandanlara verilen addır. Bu işi bu şekilde çözmeye çalışmışlardır. Abbasi tarihinde Emirül Ümeralık devrinde arkadaşlar bir dönem Türklere ait bir dönemdir arkadaşlar. Türk Emirül Ümeralar dönemi 934-945 yılları arasından bahsediyoruz. Ve Halife Razi'nin 936'da arkadaşlar Hazar Türklerinden Muhammed bin Raik el-Hazari et-Türki'yi geniş yetkilerle Emirül Ümera olarak tayininden sonra Abbasiler'de Türk dönemi başlamıştır. Çünkü bu şahıstan sonra aynı göreve Bekem et-Türki ve Tüzün gelmiştir sevgili hocalarım ve daha sonra bu iş Büveyhilerin eline geçiyor. Büveyhilerin elinde 1945 ve 1055 yılları arasına kadar devam etmiştir. Bu dönemde arkadaşlar Şii Büveyhilerin 945'te Abbasi Hilafet Merkezi Bağdat'a gelip tamamen siyasi ve askeri hakimiyeti ele geçirip hilafet otoritesini iyice sınırlayarak Abbasi coğrafyasında hükmettikleri 119 yıllık süreyi kapsamaktadır. Bu dönem Tuğrul Bey'in 1055'te Büveyhi devletine son verene kadar sürmüştür sevgili hocalarım.
Yine farklı bir konu olarak arkadaşlar Abbasiler Devleti'nde önemli görevlere getirilen Türklere ve yaptıkları hizmetlere göz atalım. Mesela Sul ailesi var. Hammad Türki var. Mansur zamanında Seva'da vali olarak gönderilmiş. Züheyr Türki var. Mansur tarafından Şehrezor'a vali olarak tayin edilmiş. Züheyr Türki ayrıca amillik görevinde bulunmuştur. Mübarek Türki var. Komutan amil olarak görev yapmıştır. Yahya bin Davud el-Hursi var. İsfahan, Cürcan, Reyyan ve Tabaristan valiliklerinde bulunduğu gibi arkadaşlar özellikle Mehdi döneminde Mehdi tarafından 778'de Mısır'a vali olarak atanmıştır. Ebu Süleym Ferec el-Hadim et-Türki var. Harun Reşit döneminde arkadaşlar Sur bölgesi yani Bizans ile Müslümanlar arasındaki hudut bölgesi idaresinin El-Avasım adıyla müstakil bir idari birim ve bölge olarak yeniden düzenlenmesi görevi Ebu Süleym Ferec el-Hadim et-Türki'ye verilmiştir. Afşin Haydar bin Kavus et-Türki var arkadaşlar. Abbasi Devleti'nin en önemli problemi haline gelen Asi Babek'in ele geçirilerek isyanını bitirmiştir. Eşnas et-Türki arkadaşlar Me'mun, Mu'tasım ve Vasık dönemlerinde Bizans'a düzenlenen seferlerin önemli bir komutanlarından birisidir. 834 yılında Mısır'a vali tayin edilmiştir. Devam ediyoruz bu dönemde görev alan Türklere dair. İnak et-Türki var arkadaşlar. Babek isyanının bastırılmasına görev alan İnak, Yemen valiliği, Mısır valiliği görevlerinde bulunmuş. Halife Mütevekkil'in Türk komutanların nüfuzundan kurtulma çabaları çerçevesinde 849'da öldürülmüştür. Ve Boğa el-Kebir et-Türki var. Boğa el-Kebir et-Türki Mu'tasım devrinde önemli görevler almış bir Türk komutandır. Boğa es-Sagir et-Türki var. Mütevekkil ve sonrası dönemlerde çeşitli görevler almıştır. Ubeydullah bin Yahya bin Hakan et-Türki var. Abbasi Devlet Teşkilatı içinde devlet kademelerini basamak basamak çıkarak memurluktan vezirlik makamına ulaşmış ilk Türktür sevgili arkadaşlar. Ve Yazman var arkadaşlar. Bu Türk komutan Mu'temid devrinin ve sonlarında Tarsus amirliğinde görevlerinde bulunmuştur sevgili arkadaşlar. Ve arkadaşlar bundan sonraki süreçte Abbasi hilafet coğrafyasında kurulan devletlerin isimlerini analım. Biz buna Tevaif-i Mülük dönemi diyoruz. Yani merkezi otoritenin zayıflamasından dolayı Abbasilerde bu dönemde kurulan devletler bağımsız ya da yarı bağımsız olarak kurulmuştur. Bu devletler arkadaşlar isimlerini anacağız. Abbasi Devleti'nde merkezi otoritenin giderek kaybolmasının ardından ülkede birçok devlet kurulmuştur. Bunlara biz Tavaif-i Mülük diyoruz. Hatırlayın, Endülüs Emevileri konuşurken yine bu sürece bu sefer ne demiştik? Mülük-ü Tavaif ismini koymuştuk arkadaşlar. Şimdi biz bunu iki grupta inceleyeceğiz. Sadece isimlerini anacağız. Gerisine girmeyeceğiz. Gerek yok. Bir arkadaşlar, Asya'da kurulan İslam devletleri konuşacağız. Hangileri bunlar? Bunlar Samaniler, Tahiriler, Safariler, Büveyhiler, Hamdaniler, Mirdasiler, Resiler ve Resiler ve Bahreyn Karmati Devleti diyebiliriz arkadaşlar. Ve yine Kuzey Afrika'da İslam devletleri, kurulan İslam devletlerine baktığımızda Tolunoğulları arkadaşlar, İhşitler, İdrisiler, Alebiler, Rüstemiler, Midrariler ve arkadaşlar Fatımiler diye sıralayabiliriz arkadaşlar. Bunlarla ilgili sadece isim veriyoruz. Detayına girmeye gerek yok. Bu döneme biz Tevaif-i Mülük dönemi diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Moğol istilası ve Abbasilerin yıkılışından bahsedelim. Moğollar Cengiz Han idaresinde Çin'e karşı yaptıkları başarılı akınlardan sonra 1218 yılından itibaren batıya yönelerek İslam dünyasını istila etmeye başlamışlardır. Harizm Şahlar Devleti'nin ortadan kaldırılmasından sonra İran ve Irak'ta Moğolların karşısında duracak kuvvet kalmamıştır. Moğollar Semerkant, Buhara, Taşkent, Harizm, Belh gibi şehirleri yerle bir ederek batıya doğru ilerlemişlerdir. Cengiz Han'dan sonra da Moğol istilası devam etmiştir. Onun torunu Hülagü Han eliyle İran'da son mukavemetleri kırarak Hülagü ne yapmıştır? 1258 yılının Ocak ayında Bağdat önlerine gelerek şehri kuşatmıştır. Bağdat Moğollara karşı dayanacak güçte değildi. Barış teşebbüslerinden de hiçbir sonuç alınamayınca son Abbasi halifesi Müstasım'ın devlet erkanı ile birlikte teslim olmak mecburiyetinde kalmışlardır. Hülagü teslim olanların hepsini idam ettirmiş. 5 asırdan beri İslam dünyasının baş şehri durumunda olan Bağdat tahrip edilmiştir. Evet, biz burada Abbasilerin idari ve askeri ve adli sisteminde konuşup dersi bitireceğiz sevgili hocalarım. Abbasilerde idari ve siyasi teşkilata baktığımızda halifenin kudret ve kuvvetinin kaynağı ilahi bir temele dayanıyordu. Abbasi halifeleri artık Hilafetur Resulillah yerine Halifetullah, Zillullah ve Zillullah fil arz unvanlarını taşımaya başlamışlardır. Hülafai Raşidin ve Emevi halifelerine adlarıyla hitap edilir ve huzurlarına rahatlıkla girilirken Abbasi halifeleri bir saray hiyerarşisinin teşrifatı ve debdebesiyle halktan ayrılmışlardır. Abbasilerde iki çeşit vezirlik vardı.
Vezareti tefviz, Vezareti tenfiz olarak birincisi gruptaki arkadaşlar vezirler tam ve sınırsız yetkililere sahipti ve halifenin naibi sıfatıyla hilafet mührünü taşırlardı. İkinci gruptaki vezirler ise arkadaşlar sadece yürütme yani icra ile ilgili yetkilere sahipti olup hilafetin verdiği emirleri, halifenin verdiği emirleri yerine getirmekle mükellef idiler. Devletin çeşitli mali işlerine bakan Divanul Haraç, Divanı Beytülmal ve para basma işleriyle yürütülen Divanu Darbi Darb, askeri işlere bakan Divanul Ceyş, resmi yazışmalara bakan Divanul Resail, Divanul Tefkir, Divanul Hatem, posta ve gizli istihbarat hizmetlerine bakan Divanul Berid, idari haksızlıkların ve adli hataların görüşüldüğü Divanul Mezalim bu divanların en önemlileri idi sevgili arkadaşlar. Yine Abbasilerde idari ve siyasi teşkilatta baktığımızda baş şehir ve diğer büyük şehirlerde asayiş Şurta teşkilatı tarafından sağlanırdı. Merkez teşkilatındaki diğer bir önemli memuriyet de hacipliktir. Haciplik halifeyi suikastlara karşı korumak ve halkın önemli işlerle uğraşan halifeyi meşgul etmemelerini önlemek için kurulmuştur. Abbasiler zamanında ortaya çıkan bir diğer müessese de arkadaşlar 936 yılında Halife Razi Billah tarafından kurulan Emirül Ümeralıktır. Bu müessese halifelerin siyasi otoritelerin zayıflaması üzerine devlet erkanı arasında ortaya çıkan iktidar mücadelesine son vermek maksadıyla kurulmuştur. Emirül Ümera geniş yetkilere sahip olup adı hutbe ve sikkelerde halifenin isminden sonra geçmekteydi. 936-945 yıllar arasında İbni Raik, Bekem ve Tüzün adlı 3 Türk bu makamda bulunmuşlardır. Büveyhiler Bağdat'ı işgal ettikleri zaman onlar da Emirül Ümera unvanı aldılar ve askeri teşkilata bakalım. Mürtezika arkadaşlar paralı askerler, mutatavvıa gönüllü askerler, cihat davetine uyarak kendi istekleriyle orduya katılan zekat ve ganimetten pay alan ikinci bir gruptur. Abbasi ordusunda görevli olan muharip sınıfları da şunlardır arkadaşlar. Müşat veya recella yani kılıç, kalkan veya mızrakla donatılmış piyade birlikleri, fürsan, miğferli ve zırhlı olup mızrak ve savaş baltaları taşıyan süvari birlikler, rumat okçular, Neffatun arkadaşlar neft ateşi atmakla görevli birliklerdir. Abbasilerde adli teşkilata baktığımızda adliye teşkilatı mahkeme, mezalim mahkemeleri ve hisbe teşkilatından müteşekkil idi. Harun Reşit devrinden itibaren ise arkadaşlar Kadıyül Kudatlık yani başkadılık müessesesi ihdas edildi ve bu göreve ilk olarak İmam Ebu Yusuf getirildi arkadaşlar. İlk dönemlerde her vilayette bir kadı bulunuyordu. Irak kadısı Hanefi mezhebine, Suriye ve Kuzey Afrika kadısı Maliki mezhebine, Mısır'daki kadı Şafi mezhebine göre hüküm verirdi. Daha sonra arkadaşlar her vilayete dört mezhep temsilen dört mezhebi temsilen kadılar tayin edildi arkadaşlar. Mezalim mahkemeleri mevki ve nüfus sahibi kişilerin zulüm ve haksızlıklarına mani olmak gayesiyle kurulmuş bir müessesedir. Hisbe muhtesibin arkadaşlar başkanlığında faaliyet gösteren hisbe teşkilatının esas görevi iyiliği yaymak ve kötülükten vazgeçirmektir. Yani emri bil maruf nehy anil münkerdir. Yani diyebiliriz ki Abbasilerdeki bu mesela Mutezile'nin baskıcı tutumlarının altında yatan ilke buydu arkadaşlar. Emri bil maruf nehy anil münkerin bir devlet politikası haline gelmesidir. Bu temel prensibe bağlı olarak toplumda sosyal huzuru sağlamaya yönelik pek çok işle meşgul olan muhtesip genel ahlak, asayiş ve bazen de süratle sonuçlandırması gereken davalarla ilgili zaman zaman kuvvet kullanarak meseleleri hallederdi arkadaşlar. Abbasi dönemiyle ilgili adli teşkilattan da bahsettikten sonra bizim Abbasilerle ilgili daha da söyleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Bu kadarını bilmeniz benim zannımca kafidir. Ve çalışmalarınızda tatlı bir tekrar, faydalı bir ders olmasını ümit ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm arkadaşlar.